Göz göze gel. Tek atmanızı bekliyorum. Oyunda mısınız?
Ben Mustafa'dan bekliyorum.
Hayır. Mustafa da benden.
Herkes birbirinden bekliyor yani. Ha. Miran sen de benden bekliyorsundur büyük ihtimalle.
Evet, kimse benden beklemiyor ama. O iyi.
O, o iyi oldu. Mustafa yine herkesi kanatlarının altında topluyor. Hmm.
Kürşat, ben seni benim dalganın altında toplasam bir anda.
Ha işte ben bunu söyleyecektim. Dedim ki yeter artık Deniz'i ya doyurma. Bir kere de aç kalsın.
Bence yeter artık Kürşat, yani çok konuşuyorsun bu konuda.
Ama işte Deniz. Ama işte Deniz.
Shift F iki accept.
Ra ye sept. Karasu. Karasu.
Daha ne kadar cringe olabilir diye tam düşünürken bir anda çıkıp geliyor oradan.
Deniz mikrofonu, mikrofonu üflemeye daha ne kadar devam edeceksin acaba? Soruyorum sadece.
Mikrofoy? Mikrofoy ne demek ya? Onu bir şey yaparsak.
Mikrofona üflemeye daha ne kadar devam edeceksin?
Hocam mikrofoy Mikrofoy ne demek hocam ya?
Sana sormak istiyorum. Mikrofon yarramın senin götünde yaptığı ses dalgasının dışarı vuruş şekli. Kendimi zorladım ama sen bu yarrağı yine yutmaya hazırlandın bir anda. Ben sana insan gibi bir şey yapıyorum değil mi?
Hmm.
Konuşuyorum sana. A**cık.
Ama buysa gerçekten buradan Ankara'ya mor ve ötesi ışınlarla dilini taciz edecek sinyaller gönderirim. Hiçbir şey de yapamaz.
yirmi üçünde Mersin'e geliyorum.
Ya ne oluyor ya?
Elemana bak, normal bir şey soruyorum değil mi? Böyle soru soruyorum. Diyor ki mikrofon adam yanlış konuştu kanka. <laughs> Mikrofon Amına koyduğum.
Ben şimdi senin dilin pasta keserim ha.
E, Baba Yaga Counter Strike Global Offensive oynuyor.
Gece gece. Ge- Gece gece bunun gö baktı.
Tam da kalktı. Ya otursana.
<laughs> Niye bağırıyorsun adama ya?
Elemanla mı?
Hocam adam çok istiyor ya. <laughs> Burada ha.
<laughs>
Anlamadım bu adamlar ne?
Elemanla Muhammed de edilmiyor ya.
Neyse Deniz, ben kınına koyuyorum. Artık düşmanlar üzerinde kullanacağım. Ne var ne yok.
İnşallah inşallah.
Deniz oyundan çıkmış.
Umarım umarım yine bizi
Ne?
Bir gerildin, küfür mü edecektin Deniz yoksa?
<laughs> Hocam o kadar bizi topladı bilmem ne yaptı. Arkadaşlar ben bugün Ninja Kaplumbağa yaptım karakterimi.
İyi değil hocam, yazık. O sağdaki kim?
Ne kadarsa.
O ka- hatun kim? Deniz mi o?
Hatun mu?
Hangi
Hı. Bir yere çömelen bir hatun işte. Kalkanı var. Deniz işte, tamam.
Deniz o, deniz deniz.
Meryem'i niye şey yapmadın Deniz, giymedin?
Arada değişiklik şart.
Benim kılıcın guardı göğsüme batıyor.
Ninja Kaplumbağa temalı bir şey olsun, savaş olsun istedim.
Mustafa da bo Mustafa da yüzüne bok sarısı sürmüş.
Ben de o yüzden yeşilim. Kürşat da Forex emlak gibi turuncu beyaz yavşak veren.
<laughs>
<laughs> Forex Emrah kim?
Emrah.
<laughs> Türkçe bilse muhabbet edeceğiz. O yüzden bir küfür geliyor herhalde karşıdan.
Hakan, <laughs> Hakan yirmi üç santim.
Ya uşağa bak. Deathstroke gibi kafasını turuncu yapmış Mustafa'nın da koyayım tipe bak.
Allah Allah.
Deniz resmen haykırıyor. Diyor ki tatmin olmadım.
Müstahip ediyorsun ha. Deniz nasıl tatmin edemem ya?
Mustafa göreve gel.
Ay bu cüsseyle sen nasıl geçiyorum Mustafa?
Hocam ben anlamadım ki senin karakter de benden hızlı koşacaksa ben bu karakter.
Görev aşkı diyebilir miyiz peki buna?
Kürşat.
Ne oldu a** koyayım?
Geldin ne zunk diye vurdun sırtıma amına koyayım, ne oldu?
<laughs> Ya nereden geldin de yedin oğlum yine ya? Minyon temizliyorum burada a** koyayım.
Oğlum ne bu? Kaç kişi var burada?
Mustafa'ya bak. Mustafa dayağı bir kere yedin mi o işi oluyor mu?
Ben burada öleceğim galiba ya.
Hocam oraya nasıl gelebilirim?
Hatta B'yi al yani yoksa benim dayağımı gerçekten
Bilmem, taksi.
B'deyim oğlum zaten ben.
bir adım daha yakın.
iki ve bir iken saldırma Kürşat'a ya.
Kaldırmadım ki, eleman vurdu sadece. Bloklayamadım da. O kadar hızlı çeviriyor ki şeyini.
Saldırma diyor, sen kaldırma diyor.
Adamın kaldırmak üzerine bir şeyi var ya.
Oğlum saldırmadım dedim ya. Siz ne duymaya
Yok.
Biri gitti ya.
başladınız, her konuştuğum kelimeyi ya bağlıyorsunuz ya.
Ben yemedim ya.
Ben bu adamı öldürmek istedim.
Biri birine C'deki birine biri geliyor. Geri döndü şu an. Merdivenden çıkıyor.
C B'de s**yorlar.
Böyle bir cümle kurdum ki sadece C anlaşılıyor böyle. Başka hiçbir şey anlaşılmıyor.
A'ya biri gidiyor. Oğlum buradan nereden A'ya çıkacağım ben? Köprüden mi geçmek zorundayım?
Bana, bana, bana yardım lazım.
O kavşaktan sağa dön. Kavşaktan sağa dön.
Geldim, dur dur. Müste'ye yardıma gidiyorum.
Öldürdüm öldüm a**ayım.
Hocam C'yi alabilecek misin?
Aldım.
Lütfen bölgelerin çoğu bizde değil. Değil.
Takım armut mu yiyor?
Hocam yediği şeyi ben burada anlatmayayım.
<laughs>
Hocam sana...
Ya Musti. <laughs> Oğlum execution atacaktım, canım ne olacaktı ya?
Onu bana bırak istiyorsan Deniz. O iki kişilermiş.
Oğlum bir saattir, bir saattir izliyorum seni a**ına koyayım uzaktan.
Hocam
Oğlum heavy bekletiyordum adama ya.
ben kaçıyorum.
Anlaştık.
Oğlum git bay bizim olan bir sayta doldur canını.
Yok işte koyayım, yok ki.
Beni öldürdü.
Nasıl yok oğlum, yukarıya baksana.
Yok işte, A'yı ben alıyorum şimdi. C'de zaten savaş var.
Bu nasıl bir olay abi?
A'ya geliyor eleman biri.
Burada savaş var, savaş.
Tamam.
Efendilik arıyorsan Beyaz Şov'a git. O sana efendilik yapar.
Ben Miran hocamın yanına gidiyorum.
Oğlum adam oyundan çıktı lan gözümün önünde.
Aa,
Ya tam kafasına vuruyordum ya.
Ver tabii. Tam, tam öldürüyordum, oyundan çıktı.
Yok öldürmüyordum da yani vuruyordum. Ben senin gibi yalan konuşmam ama koyarım.
Yok kendim için.
Adamın yani.
Bir canı var, bir canı var Kensei'nin.
Hocam ben burada çatışıyordum, hiç haberim yoktu.
Mustafa C'ye yardım lazım ya, bizimkiler başaramadı yani.
Geçiyorum oraya da.
Kız karşıdaki Kensei'nin ismine baksana. Kız Kensei.
Orochi lan o.
Neyse kimse işte.
Ya yok artık ya.
Monkey D. Luffy. Tanıdık geldi mi lan? Büyük Deniz.
O kadar boktan okudun ki karakteri hatırlamıyorum artık. Mustafa yardım ettim sana.
Yani hiç aramayıp da gelip Execution'dayken bana vurman.
Gelip ölüm...
<laughs>
Ya sen inanılmaz bir adamla dönüştün ya gerçekten.
Aşağı attım onu, öldür Musti.
Bir tane vurdum.
A- koyayım, düştü öldü adam. <laughs>
Miran
Ulan düş, düşünce
Ha.
onu öldürdüm, sana da biraz vurdum.
ölüyor tabii.
Yüksek değildi o kadar la.
Ya onu ben öldürecektim zaten. Siz niye ellerimdeki adamı aldınız ki?
Miran sana biraz vurdum ama. Bu oyun kötü oynadım. Zayıftım.
Adam değilim tarzı bir oyuncular bunlar. A'da zorlanıyor mu Kürşat?
Bunlar
Yani
Zorlanıyorsun.
Ben B'de
biraz.
evet ya bot
B'de bir tane
Dayanırsan geliyorum.
bot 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 A'yı zorluyor bence.
C'yi tut.
Evet evet.
Ben şu
Bot mu?
Bot bot. B'ye gideyim de B'yi alayım bari ya. Tamam, A'ya gideyim, C C'ye gideyim. A'ya gideyim.
Şu Orochi karşıma gelsin de okla aklını alayım şu adamın ya.
zekalı.
Aşağı mı atladı? Ne oldu ona?
Yo kendi aldı, bana şey attı, bıçak attı yerden çıkan, kendine de vurdu, öldü salak.
A'ya ne oldu yine? A gidiyor.
Sen belini kırmak vardı da. Aha.
Sensei burada. Kaçıyor benden orospu çocuğu. Niye kaçıyor? Ölürse doğamayacak çünkü.
Ak atayım ona bir tane. Mustafa'ya mı vurdum ben?
Ya
Hemen olayı terk etmeliyim.
Sonucu Kürşat'ı öldürdü.
Oğlum oyunum gitti ya.
A'yı almasın. Heh.
Yok bir şey olmaz artık.
En uzun execution atıyorum ki böyle oyundan çıkamayalım. Bu oyun Deniz underperforming. Kürşat Deniz'in kucağında performing.
Diyorum ki ağzına vermeyeyim. Diyor ki abi neden vermiyorsun? Karnım aç. Elemanın biri hatun yapmış kalkana. Göğüslü götlü. Ben galiba bu Conqueror'ı açacağım ya.
Lan o da beş yüz altın lan.
dokuz yüz oğlum, sekiz yüz ben şey sekiz bin bende.
Ya boş konuşma. Ne sekiz bin ya.
Hocam sakat işte ya.
Hocam be, iki yüz.
<laughs>
<laughs> Brandon Cock var karşıda.
Ha?
<laughs> Brandon Cock.
Cook yazıyor hocam orada. Allah aşkına ya.
<laughs> Hocam öyle okudur o. Yemek pişiren adamın bu oyunda ne işi var? Siktirsin gitsin göt versin. G'ye bak, çiçekli şalvar giymiş altına.
Bu Kensei'nin bu kostümünü takanlar genelde kaçar çocuğu oluyor. İkinci vurdurmayız.
Ben o merdivene gidiyorum, o kahpelerin cesedine bakayım. Bir hocam senin stamina bir anda yarı olma. Lan ne oluyor?
Lan bırak.
Lan <laughs> oğlum.
<laughs> Ya çıkın şuradan haydi ya.
Bak. Aa, pardon hocam.
Lan bana niye vuruyorsun?
<laughs> Hocam dedi, denize vuracaktım.
Ya dört kişi de A'ya gitmişiz ya.
Oğlum dört kişi dört kişi.
<laughs>
Kürşat.
<laughs> Evet.
Sen, sen mi vurdun lan bana?
<laughs>
Yavşak seni. Ben de diyorum helal olsun, iyi reaksiyon gösterdi.
<laughs> Bir tane attım valla.
O kafama atla dolu eleman.
Öldün mü?
Yo.
Ne, nasıl yani?
Aa hocam iki kişi geldi B'ye.
Hepsini de
Tamam tamam. Hocam kaçma ya.
Deniz dur a**ına koyayım ya.
Ben bunların ikisini de alırım.
Karşılıklı heavy blokluyoruz adamla ya.
Oğlum şunların ikisini var ya, ikisini maymun ettim, maymun ettim.
Bunu bana bırak sen koş yerine.
A'dan B'ye geliyor bir tanesi.
Canları azdı. Gelsin B'de iyiyiz biz. Bir kere de öldürmen lazım Deniz. Revenge gelecek yoksa.
Gelsin gelsin, sıkıntı yok. Kırdık direkt. Bir tane tek vurun. <laughs>
Doğru doğru, senin yeteneği unuttum ben.
Aa vurmayın durun.
Yavşağı gördün mü ne kadar mutlu oldu.
<laughs>
Güvencim geldi ya. Epic Kense yani. Hepsini alacağım.
Şu aşağı atsana Deniz.
Miran biriyle kapışıyor. Onu da yakalayalım. Miran ben vuruyormuş gibi yapıyorum.
Enemy team is sikilik.
Bir tane daha vuracağım. Bir tane daha vuracakmış gibi yapıyorum.
Aa sen diğerini alsana. Ya da bunu al, fark etmez.
Tamam. Hı.
Ben C'de biraz takılıyorum. Maksat puan kazanalım.
Bir tane daha geldi.
Hocam tüm heavy'lerim sana denk geldi ya.
Öldü öldü.
Neye öldü?
Ok attım arkadan. Hero Selection diyor lan.
Ne Hero Selection'dan çıktık.
Oğlum Kürşat'la ben çıkmadık işte.
Lan grupça çıktık. Ben grupça çıktım.
Hayır, tek başına çıktın sen. Kürşat'la giriyoruz biz.
Ben yayın için abi.
<laughs>
Oğlum Deniz nerede?
Anlat şimdi Deniz hikayeyi.
Ya Kürşat.
Ne yaptın lan yine?
Oğlum ben önceki oyun on dört öldürünce yetenek seviyeniz uymuyor mu acaba diye beni oyun attı.
E s**tir git.
<laughs> Anlatmıyor ya. <laughs> Susuyor.
Anlat oğlum, anlat anlat.
Susuyor adam.
Anlat anlat.
Ya Mustafa mesaj attı, mesaja bakıyordum o sırada. Ready vermedin diye bir atmış.
E benim a**ına.
<laughs> Tamam şimdi gerçeği anlat.
Oğlum ben dedim sen tuvalettesin, lobiye döndüm. Ama siz dönmemişsiniz.
Dedi ki <laughs>
Bak bir de istek atıyor bana bak. Bak bak.
kabul et abi. Aa çıktım lan oyundan. Kabul edince.
Kabul ettin mi?
Lan onu kabul etmeyin oğlum, o oyundan çıkarıyor direkt.
Abi söylesene.
Dur dur.
Ceza mı yiyeceksin hocam şimdi?
Hocam sen de çık bari, beraber <laughs> bekleyelim. Yok artık ya.
Kürşat çıkma, o cezalar üst üste biniyor.
Bilmiyorum. <laughs> Ceza yok bu arada.
Terbiyesiz olmamış. Sizde sizin kalkanlar görünmüyor bende.
Ben de kalkan şeyi sen yakında göreceksin Kürşat sen.
Deniz yollarım salak salak hareket yapıyorum, bir de konuşuyorsun üstüne utanmadan.
Oğlum terbiyesizlik yapma, şurada bir düzgün konuşak ya.
Sus lan.